Hüseyin Türksönmez'de Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an İtalya'dayız. Demir attık. Bulunduğumuz bu bölge çok önemli arkadaşlar. Niye önemli? 2000 yıl önce bu bölgede Pompei'de gerçekleşmiş çok vahim bir olay var. Bu bölgedeki yaşayan insanlar taş oldular. Vezüv yanardağ patladı. İnsanlar koşarken koştukları yerlerde, oturdukları yerlerde, mücadele ettikleri yerlerde aynı pozisyonda taş olarak kaldılar açmışım.
Aynen doğrudur.
Ve bunların görüntülerini size anlatacağız, göstereceğiz. Biz buradan şu an gösteriyoruz. Resimlerimizde, videolarımızda, yazılarımızda devamında göreceksiniz. Evet Aşçıbaşım, yemeğe yeni katıldık. Arkadaşlar kendinizi tanıtır mısınız böyle?
Benim ismim Ercan Kaynar. Amasya doğumluyum. İstanbul'da büyüdüm. İstanbul Esenyurt'ta oturmaktayım. Görevim aşçılık. Ben görevimi, <clears throat> işimi severek yapıyorum. Şimdi Çarkçıbaşımızın anlattığı gibi biz de buraya geldik, izliyoruz. Şimdi Çarkçıbaşı'nın bize anlattığı gibi gerçekten de biz dinlediğimiz zaman tüylerimiz diken diken oluyor. Ki böyle bir çok sapık bir yaşanmış bir zamanda olmuş bu. İşte o yanardağ patlamasıyla Cenab-ı Allah'ın verdiği bir lütufla bu insanlar taşa dönmüşler. Ve bundan sonrasında inşallah Cenab-ı Allah bizi o günlere tekrardan getirmez. İnsanlarımız da biraz akıllanırlar. Yani kendimize bir çeki düzen vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben bence.
Evet, burada usta gemici arkadaşımız da var. Tanışalım. Arkadaşlar da seni tanısınlar.
Merhaba Cengiz Hocam.
Geminin bu arada en yakışıklılarından.
<laughs>
Maşallah.
Estağfurullah yani, estağfurullah. Evet arkadaşlar, ben Cengizhan Türkmen, 29 yaşındayım. Usta gemici olarak gemilerde görev yapıyorum. 2023'te bu mesleğe başladım. Daha önce 3 yıl kadar su ürünleri mühendisi ve balıkçı teknesi kaptanlığı okudum vesaire. O günlerden bugünlere kadar geldik. Şu anda İtalya'dayız. Yani burada bizim birçok şeylere özen göstermemiz gerekiyor. Yani dolayısıyla da yani hem dini konularda da geldiğimiz zamanlarda da bir üzüntü de aslında yapıyor. Çünkü sonuçta onlar da bir insan. Yaradan'ın yaratılışından biliyorsunuz haramlar, helaller vesaire. Yani artık çok böyle uzun bir süre zarfında insanlar akıllanmayınca Yaradan da maalesef kendi artık yani ellerini kullanmaya başladı.
Evet.
Önünde öyle mi diyelim Çakçıbaşım yani?
Çok güzel anlattı. Peygamber Efendimizin duası sayesinde arkadaşlar biz böyle toplu katliam, savaş, katliam, deprem, felaketlerden kurtuluyoruz. Ümmetimi toplu halde helak etme ya Rabbi diye duası var. Komple yoksa helak olabiliriz. Niye? Yaşantımızdan, isyanlarımızdan dolayı. Eskiden Lut kavminde arkadaşlar kanun olarak bu şey yoktu. Şimdiki LGBT var ya arkadaşlar. LGBT kanun olarak yoktu, dernekleri yoktu, resmiyeti yoktu. Sadece halk tarafından yaygınlaşmıştı. Kadınlar kadınlarla, erkekler erkeklerle ilişkiye giriyor. Daha şu an buradan anlatamayacağım daha neler var. Siz internetten bakın. Benim ahlakımı anlatmaya dahi uygun değil. Şimdi bunlar yaşanırken devlet desteği yoktu ve o kavim komple helak oldu. Aynı Lut kavminin başına gelenler İtalya, şu an Napoli'deyiz, olduğu yerdeyiz. Devamında videomuzun göreceksiniz. Birebir taşlaşan insanları size göstereceğiz. Onların yaşadığı yerleri göstereceğiz. Bunlardan da ibret almanızı istiyorum. Arkadaşlar insanlar Taş olsun diye biz dua etmeyiz. Dünyadaki bütün insanlar güzel yaşasın, huzur içinde yaşasın, adaletle yaşasın. Şu an Gazze'deki gibi katliamlar olmasın, Arakan'daki gibi katliamlar olmasın. Dünya huzur ve adaletle yaşasın. Fakat ne yazık ki Müslüman olmayan diğer ülkelerdeki şu anki yöneticileri, halkında kötülük yok. Hanginiz çıktığınız zaman yurt dışında size kötü davranan var mı?
Yok.
Yok,
Hepsiyle arkadaşız. Dilini bilmesek bile böyle kardeşçe yaşıyoruz. Ama en büyük problem yöneticilerde ve Siyonistlerde. Bunlar dünyayı yönetmek için ne yapıyorlar? İnsanları öldürüyorlar, katlediyorlar, ahlak yapısını bozuyorlar. Sonra Pompei'deki ahlak yapısı o kadar bozulmuş ki yani şu an LGBT hiçbir şey değil. En şiddetli zamanlarını yaşamış ve insanlar taş olmuş. Şimdi burada İtalya'da belki müzede sembol olarak tutuyorlar bunları.
Tabii ki, tabii ki.
Ama Allah Teala tutturuyor. Niye?
Ha, tabii.
Şu an bize, bizden sonraki insanlara da bunu göstermek için.
Örnek alsınlar diye.
Evet, burada kaptanımız da var. Kaptanımız şu an çekim yapıyor. Siz ne dersiniz? Arkadaşlar dış ses olarak siz de görsünler.
Tabii ki de Çarkçıbaşım. Kendimi tanıtayım önce.
Hatta siz çok çektiniz. Ben de şöyle size göstereyim.
Yok yok. <laughs>
Yakışıklı bir kaptanımız var burada.
Merhabalar herkese. Ben Egemen Çakıcı, telsiz zabitiyim. 22 yaşındayım. 10 aylık bir deniz tecrübem var. Çarkçıbaşı'nın anlattığı şeyler çok değerli. Tabii ki de insanoğlu yaratılış olarak tabii ki de karşı cinsten hoşlanması gerekir. Eşcinsellik zaten Allah tarafından yasaklanmıştır dini olarak.
Yani bir şeyin fıtratına uygun değil, değil mi?
Tabii ki de fıtratına uygun değil, normal değil.
Gemimiz su üstünde, yüzünde yapılmış değil mi? Denizaltı görevi yapabilir mi?
Yapamaz Çarkçıbaşı. Mümkün değil.
Aynı dediğin gibi.
Aynı şey insanoğlu için de geçerlidir. Fıtratına uygun şekilde yaşamak zorundadır. Allah tarafından fıtratına uygun şekilde yaşanmadığı için de buradaki insanlar cezalandırılmıştır. Pompei yanardağından çıkan lavlar sonucunda insanlar taşlaşmıştır.
Evet arkadaşlar, şöyle İtalya'yı gösteriyoruz size.
Denizcilik de aynı şey.
Arkadaşlar videomuzu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Görmüş olduğunuz o sahneler gerçekten olmuş olan sahneler. O taşlaşan insanlar, seyrettikleriniz kan donduruyor. Ama bunlardan ibret almak lazım. Biz denizciler olarak gittiğimiz her yerde bilinçlendirmek için, insanların dikkatini çekmek için elimizden geleni yapacağız. Bizi seyretmeye devam edin. Bundan sonraki videolarımızda farklı konular, gemicilik eğitimleri, güverte eğitimleri, denizcilik hayatı, yurt dışı gezileri, aklınıza ne geliyorsa sizin sorularınızı da cevaplayacak güzel videolar oluşturacağız. Evet arkadaşlarımızı son bir selamlayalım.
Arkadaşlar hepinize görüşmek üzere. İnşallah Çarkçıbaşım'ın da dediği gibi deniz hayatında bir gemicinin görevleri, yağcının görevleri, stajyerlerin görevleriyle de alakalı yaptığımız işler, yapmamız gereken işler adında değil mi?
Tabii tabii.
Çarkçıbaşım yani onlarla da alakalı bir video gelir.
Güverte de ben bir şeyler anlatıyordum ama benim anlatmam yeterli değil. Seninki daha güzel olur. Yani sen birebir yaptığın iş.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Aşçıbaşımda ne yapacak? Aşçıbaşı olmak isteyen insanlarla ilgili bunları ayrı ayrı videolar yapacağız. Aşçıbaşı olma videoları, işte iyi bir aşçıbaşı olmak için ne yapmak lazım? Kaptanlarımızda da aynı şekilde.
Tabii.
Makine kısmında ben ve makine personeliyle ilgili eğitimler olacak. Ama bu konuları önemli olan videolarda arkadaşlar seyretsinler. Bununla ilgili gerekirse kitaplar okusunlar. Haberleri de incelesinler. Hayatımıza önem verelim. Biz değerliyiz. Dünyadaki tüm insanların huzuru için çalışalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.